Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere dantel anglezin örmesiyle başlayacağız. Öncelikle ipimiz hakkında bilgi vermek istiyorum. Dantel anglezde ipimizin özellikle pamuklu olması çok önemli. Eskilerimizden kalan çile iplerimiz olur. Şimdi günümüzde piyasada bulunan ağ iplerimiz olur. Pamuklu iplerimiz olur. Anglez için üreten bazı firmalarımızın özel ipleri var. Onları da kullanabilirsiniz. Bizim için marka değil, ipin kalitesi ve şekli önemlidir. İpimin kalınlığına göre tığımı seçiyorum. İpimin kalınlığı benim 20 numara diyeyim ben size. Firmanın ismini söylemek istemiyorum. Tığımın kalınlığı 21 numaradır. 3 tane zincir çekiyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Kendi tarafımdaki ipi alıp dışarıya çevirip 1 2 sefer çekiyorum. Başını tığımın dolamıyorum. Zincir çekmiyorum. Kendi tarafımdaki iki tane ipimi aldım. Size gösteriyorum bakın. Şu iki ipim. Dışarıya çevirdim. İçinden geçirdim ve kapattım. Tekli anglezimiz budur hanımlar. İki tane ipimi aldım. Dışarıya çevirdim. İçinden geçirdim ve kapattım. Hep aynı işlemi tekrar ediyorum. İki tane ilmeğimi aldım. Dışarıya çevirdim. İçinden geçirdim. İlmeğimi kapattım. Kendi tarafımdaki iki ipi aldım. Dışarıya çevirdim. İçinden geçirdim. İlmeğimi kapattım. Tekli anglez budur hanımlar. 3 parçalı bir salon takımı yapmak istiyorsanız masası, orta sehpası, konsolu, bir yumak tekli anglez, iki yumak ikili anglez örmeniz gerekmektedir. Modeline göre bu değişir ama genelde ikiliden iki yumak, tekliden bir yumak anglez salon takımı için yeterli olacaktır. Aldığım yeri tekrar göstermek istiyorum. Şuradaki iki ilmeği alıyorum bakın. Dışarıya çeviriyorum. İçinden geçiriyorum. Sonra kapatıyorum. İki hamlede yapıyoruz bunu. Aldım bakın. İpimi çevirdim. Tek seferde geçirmiyorum. İki ipten bir geçiriyorum. Sonra ikiden geçirip kapatıyorum. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.